Kanka ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim ama kimseye söyleme, tamam mı? Ben mi? Kanka yok, saçmalama yani. Tamam. Yan sınıftaki Buse var ya, ben ondan hoşlanıyorum. Ne? Sen yan sınıftaki Buse'den mi hoşlan? Şşş oğlum sussana. Tamam ben söylemem kimseye, merak etme. <clears throat> Buse kanka gelsene, bir şey konuşalım. Kızlar geliyorum hemen. Efendim Arda, ne oldu? Kanka bizim Can yok mu oğlum, o senden hoşlanıyormuş. <sighs> Can dışarı çıkabilirsin kanka, söyledi. Ne oluyor ya Can? Lan gerizekalı, hani kimseye söylemeyecekti. Ben Buse'ye önceden söyledim, senden hoşlandığımı söyleyeceğim falan filan. O gelip sana söylese bana şey yaptı. Biz planladık bunu. Aynen öyle, hem biz kankayız yani, anladın mı? Zaten ben ona bakmam bile. Ha gördün mü? Bir daha güvenmiyorum sana. Bakmaz. Bakmaz. Baba ben bilgisayardayım, beni rahatsız etmeyin. Hayır oğlum, biz seni niye rahatsız edelim ya? <coughs> Ne oldu baba? Yo sen şey yapma, ben öyle <coughs> bakıyorum. Bu oda kaç metrekare? Baba ne alaka? 3, 5. <coughs> Ne yapıyorsun sen? Saçma sapan yerlere girme ha. <coughs> Ya baba niye habire odama girip duruyorsun? Hayır yani bu ne, böyle bakış mı var? Ha, oğlum biz yaşlandık artık, senin gibi genç değiliz ki, gözlerimiz görmüyor ya. Ne yapıyorsun sen? Oyun oynuyorsun. Anca oyun oyna zaten. Şu odanı da bir topla. <clears throat> Oğlum kapı niye kilitli? Ne yapıyorsun içeride? Yeter artık be, girme şu odaya. Evet çocuklar, bu soruyla da dersimizi sonlandırıyoruz. Bu arada benden sonraki dersinize hocanız gelmeyecek, yani ders yok, haberiniz olsun. Kanka ne diyor bu? Hocam. Evet, ha, efendim oğlum. Hocam hani bu son ders yani, sizden sonra hoca gelemez ki zaten. Aynen öyle, ne güzel tespit yapmışım değil mi? Kanka neyse ya, aynen hocam. Evet çocuklar, bu arada 5 dakika sonra bugünün en uzun teneffüsü olacak, haberiniz olsun. Şşş oğlum bak bu bizle dalga geçiyor ha. Hocam hani zaten öğle teneffüsü yani, öğle olduğu için hani en uzun teneffüs olması mantık. Sinirlendirmeyin lan beni. Oğlum sakin ol, kendine gel, ne güzel tespit yaptım işte. Bak hala ne... Ay bir daha yapsana hadi, bir tane daha yap. Oğlum bir sakin ol. Arkadaşlar bu arada benden sonraki dersinizde dışarı çıkıp top falan oynayabilirsiniz yani, rahat olun. Oh sonunda be. Lan senden sonraki dersimiz fizik, fizik nasıl top oynayacağız? Çocuklar fizik hocanız bugün okula gelmedi yani, o dersiniz boş. Serbestsiniz, dışarı çıkın, top oynayın, istediğinizi yapın. İyi tespit yaptım değil mi? Abi merhaba, annen abinin yanına gitti de bilgisayarla oynayabilir miyim? Ha siz üst kata yeni taşındınız değil mi? Bir de sen ilk defa geliyorsun. Al şu formu imzala. Aynen abi. Bu ne? Ha o şey ya, sen bilgisayarla oynarken bilgisayarın bir parçası bozuldu diyelim. Ya bu senin yüzünden ve yenisini alacaksın. Onu kabul ettiğine dair bir şey.
Ha? Şaka yapıyorum oğlum, bekle bilgisayarı açayım. Ha, <laughs> hangi oyunlar var? Vallahi oyun yok kardeşim, sadece film falan izlemek istiyorsan o. Nasıl ya? Oyun yok mu? <laughs> Var oğlum var, şaka yapıyorum, bekle açayım. Çok komik abi. Ha şunu mu istiyorsun? Açtım. Ha, benim bir işim var, dışarı çıkıp geliyorum, sen güzel güzel oyna. Tamamdır abi, çok teşekkürler. Ha geldim, nasıl? Ne yaptın oğlum bilgisayara? Abi ben bir şey yapmadım, kendisi bozuldu bir anda. Ya oğlum bir bırak, çık şuradan ya. Şaka. Değil, salak salak şakalar yapıyorum, bilerek bozdum, al. Oğlum komşunun çocuğu matematikten 98 almış. <sighs> Ne yapayım? Ne demek ne yapayım? Hayır sen niye alamıyorsun? Anne. Sus, lafımı kesme. Hayır sabahtan akşama kadar telefonla oynuyorsun. Bilgisayarla oynuyorsun. E ders niye çalışmıyor? Üf, anne. Hayır yani insan bir kalkar, bir ders çalışır, bir kitap okur ya ne bileyim. Anne. Ne anne anne ne? Ben 100 aldım matematikten. Nasıl ya? İnanmıyorum, aç bakayım. Ne al. Ha bak 100. Nerede? Ha. Matematik 100. Ne yapayım? Kızlar saçımın şöyle uçlarını pembe yaptırdım, nasıl olmuş? Ana aşkım çok güzel olmuş. Ay harbiden ben de böyle yaptırmayı düşünüyordum. Çok beğendim canım. Teşekkür ederim, hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Ay kanka onu öyle bok gibi olmuş. Ay harbiden niye böyle bir şey yaptı bu salak? Beyler saçımı kestirdim, nasıl olmuş lan? Kanka yar <laughs> benzemişsin. Kanka ne yalan söyleyeyim, gibi olmuş. Ya yürüyün gidin oğlum, siz ne anlarsınız tarzdan şeyden, cahil herifler. Beyler sen <laughs> kanka bu ne lan, tipini Ya beyler harbi o kadar kötü mü olmuş lan? Ya salak herif, dalga geçiyoruz, gayet güzel olmuş. Harbi oğlum şaka maka bayağı yakışmış, saatler olsun. Allah kanka ben de beğendim ama yine de tipini s**. Eyvallah cansınız, akşam halısı ayarladım, haberiniz olsun. Harbim kaçta lan? Çocuklar dün akşam notlarınızı okula girdim, görmüşsünüzdür zaten. Hocam gördük de yani girerken yeni klavye aldınız, onu falan mı test ediyordunuz? <laughs> Ne alaka oğlum, notun düşük mü geldi? Yani hocam 95 bekliyordum, 05 almışım. Yo hoca bir yanlışlık yapmadı, sen sınavı yapamamışsındır, ben gayet 100 aldım. Tövbe yarabbim. Can bu arada sen kaydırma yapmışsın oğlum ya. Nasıl yani ya, harbiden mi? Ya evet oğlum, senin elinin ayarına pu diye tüküreyim. Gerizekalı, kaydırma da yapmazsın. <sighs> Oğlum ben senin notunu düzeltirim, 95 aldın, sen şey yapma. Aslıcığım canlı notlarınızı değiştirdim ama kaydırma yapmış halini. <laughs> Salak ne? Hayır hocam ben 100 aldım, 5 alamam ya. Sen bir daha milletin notuyla dalga geç, bak bakayım alıyor mu almıyor mu? Gerizekalı. Abi kolay gelsin. Bende bedava çubuğu var ama sizden almadım. Sorun olur mu? Yok kardeşim ne olacak? Sen ver onu, dışarıdan istediğin bir dondurmayı al. Tamam abi çok teşekkürler. Allah Allah. Hah kanka buldum seni. Söz verdiğin gibi takılacağız mı? Ay Berke bu ezikle mi takılacaksın cidden? Gel bizle takıl. Yalnız o ezik dediğiniz kişi benim arkadaşım. Düzgün konuşun. Gel kanka biz PES'e gidelim. <laughs> Tamamdır kanka. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar bugün ders işlememeye karar verdim. Serbestsiniz. Ya biz ya kanka rüya falan bu ha. Benim çimdiklesene. Hayır kanka niye çimdikleyeyim seni? Oğlum çimdiklesene lan. Al tam çimdikledim, niye bağırıyorsun? <gasps> Rüyaymış ya. İyi bok yedin. Niye çimdikletiyorsun kendini ya? Neyse hemen yatayım, belki aynısını tekrar görürüm. Aynen kanka, bak gördün şu anda, bir sonraki rüyaya geçiyoruz. <laughs> Abi kalksana bilgisayardan, biraz ben oynayayım. Vallahi şu an kalkamam, oyunun tam ortasındayım. Kalkmazsan ben de senin oyununu bozarım. Ya bak çek şu elini. Aa, bana vurdun. <laughs> Oğlum bu nasıl tepki, vurduğumu ben de gördüm de elim çarptı, iyi misin? Sen geç dalganı, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Çocuklar yemek hazır, hadi sofraya. Evet abi kardeş, nasıl geçti gününüz? Şş, sen bana anlatayım mı? <clears throat> Şu oğlum sussana. Bilgisayar oynamama izin vermezsen anlatırım. Tam bir saat oynarsın. Ne? En az 5 saat oynayacağım. 1,5 saat daha fazla da oynatmam. <laughs> Pazarlık yapabilecek konuda değilsin. Ya 5 saat ya da beni dövdüğünü anlatırım. Oğlum ne diyorum, ben seni dövmedim ki, sadece elim çarptı. Abi sen öyle diyorsun. Bense beni dövdüğünü söyleyeceğim. Kime inanacaklar? İyi tamam ama bu yaptığın çok ağır şerefsizlik, biliyorsun değil mi? <sighs> Evet. Evet arkadaşlar, sonraki soruya geçmeden Ali ve Berke arkadaşınızın niye bu kadar konuştuğunu çok merak ettim. Kanka hoca da çok kral adam. Hocam? Ne hocam? Yine kim bilir ne saçma bir şey hakkında konuşuyorsunuzdur. Hocam sizin hakkınızda konuşuyorduk ne kadar iyi bir adam diye. Ha. Evet soruya dönelim arkadaşlar. Evet buradan da ikisi kendi... Bak ne gülüyorsunuz yine kendi aranızda? Püf, kanka sorununca... Hocam biz şey... Heh siz ne? Hayır komik bir şey varsa söyleyin, hep birlikte gülelim. Al işte söylemeyeceğim lan, sadece ikimiz güleceğiz, var mı? İyi sen bilirsin, söyleme. Ha, hocam ısrar etmeyecek misiniz söyleyeyim diye? Oğlum sen sıkıntılı mısın? Söyle diyorum söylemiyorsun, söyleme diyorum söyleyeyim mi diyorsun. Söylüyorsan söyle, söylemiyorsan söyleme. Hocam onu nasıl söylediniz? Oğlum müsait misin? Ya anne benim önce bu soruyu cevaplamam gerekmiyor mu? Hayır madem direkt pat diye dalacaksın niye kapıyı tıklatıyorsun ki? Sus, ters cevap verme anneye. Şu odanı da bir topla. Oğlum bir bakar mısın? Efendim anne. Ya efendim. Anne. Ya hayır madem sesleniyorsun niye cevap vermiyorsun ki? Oğlum yemek hazır, hadi gel sofraya. Tamam anne şöyle bitsin hemen geliyorum. El mel bitmiyor, kapat şu bilgisayarı hemen sofraya geliyorsun. Üf, iyi tamam geliyorum ya. Heh geldim. Git ekmek al gel. Ya anne ekmek falan almayacağım. Hep aynısını yapıyorum. Gitmiyorum bu sefer. İyi peki oğlum ben giderim. Belim de çok ağrıyor ama. Ya tamam bekle ben giderim. Evet arkadaşlar tahtadaki soruyu çözmek isteyen var mı aranızda? Hocam. Ha aferin Ahmet, ne buldun cevabı? Ha hocam bulmadım ki, öyle sadece parmak kaldırmak istemiştim. Çok komik şakaymış oğlum. Arkadaşlar çözen yok mu hala? Hocam. Evet bu sefer buldun galiba. Ha yok hocam öylesine el sallayayım dedim, hani merhaba anlamında. Bir daha hocam dersen seni müdüre yollayacağım. Arkadaşlar çözen yoksa ben çözüyorum o zaman. Aha hocam. Yeter artık be, dersleri dinleme. Hocayla dalga geç. Ukalalık yap. Seni müdüre yollamamam için bir tek neden söyle bana. Sitoplazma. Biliyordum böyle. Ne? Sorunun cevabı hocam. Yani o kadar kızıp ettiniz ama ben yine de buldum yani. <laughs> Oğlum ders matematik. Ha. Hocam.
Abi kolay gelsin. Kardeşim yürü git. Abi daha lafımı bitirmedim ki. Kardeşim yürü git dedim, duymuyor musun? Gerizekalı. Abi merhaba, bana oyun açar mısın? Çık dışarı. Bana oyun açmazsan seni anneme söylerim. Lan çık dışarı. Annesine söylermiş. Sanki bilgisayar annenin. <clears throat> Hemen bana Minecraft açıyorsun. Anlamadım. Ne dediğimi duydun. Ondan sonra da kaktüs adam açıyorsun. En sonunda Samurai Jack izleyip evime gidiyorum. Helal lan sana, geç otur. Yalnız Samurai Jack izlerken beni de çağır, ben de izleyeceğim. Kaliteli çocuk. Oğlum hazırlandın mı? Çıkıyoruz biz. Uf, anne gelmeyi istememe hakkımı kullansam. Öyle bir hakkın yok. O neymiş? Hem bak Ayten teyzenlere gidiyoruz. Ellerinde büyüdün. Ya anne ilk defa senden duydum ismini. Ben niye tanımıyorum? Ya görünce tanırsın. Kalk hadi kalk. Hoş geldiniz canı. Kız yok ha. Kız bu senin oğlan mı? <laughs> Ya anne kadının sorduğu soruya bak. Ben bir de tanımadım. Hadi gidelim. Şş, oğlum ayıp kadının yanında. Teyzesi ne kadar büyümüş değil mi? Sen en son gördüğünde küçücüktü. Kız kocaman olmuş. Oğlum beni hatırladın mı? Sen annenin karnındayken seni seviyordum. Bir de 2 yaşındayken görmüştün en son. Tabii canım 2 yaş. Ya anne ben gidiyorum. Kadının sorduğu soruya bak. Çocuklar bu arada anlamadığınız bir yer varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Hocam ya ben açıkçası o ilk baştaki kısmı pek anlamadım. Tamamdır, devam ediyorum o zaman. Hocam duymadınız herhalde, ben o ilk yeri tam anlamadım da. Yo duydum, ben size sorabilirsiniz dedim, anlatırım dedim mi? Ha öyle mi? Pardon hocam, özür dilerim ya. Şaka yapıyorum evladım, nereye anlamadın söyle. Hocam boş verin ya, teneffüste Ahmet Hoca'ya sorarım, o daha iyi anlatıyor zaten. Ha, <laughs> şakaya şaka, güzel şakaymış, beğendim. <laughs> Şaka değil. <laughs> Sözünde Ahmet Hoca girer. Şaka. Evet bu soru. Ya Ali sabahtan beri konuşuyorsun. Çok biliyorsan kalk kendini anlat. Tamam lan, çık tahtadan soru nasıl anlatılırmış izle. E gel lan, çıktım hadi, artistik yapmayı biliyorsun, anlat bakayım. Evet son olarak bu denklemden de x'i kendiniz bulursunuz. Var mı anlamayan? Hocam kusura bakmayın ama sizden daha güzel anlattı. Hocam vallahi katılıyorum. Bundan sonra dersleri Ali mi anlatsa? <laughs> Çocuklar nasıl yani ya? Hocam dalga geçiyorlar ya. Arkadaşlarla bir hafta önceden planladık. Ben de konulara çalıştım. Size öyle bir şaka yapalım dedik. Şaka. Çok iyi yapmışsınız. Arkadaşlar ben de bir hafta sonra sözlerinizi gireceğim. Hocam Ali yalan söyleme oğlum, kendin planladın ya. Hocam doğru söylüyor, bizim bir suçumuz yok, Ali planladı hepsini. <laughs> Arkadaşlar sakin olun, biz de şaka yaptık. Ali ile 2 hafta önceden planlamıştık bu şakayı da. Ha, hocam ben anlamadım. Hocam şimdi biz mi şakalandık? Evet ama sözlüğü duyunca arkadaşınızı sattığınız için sözlerinize gerçekten düşük gireceğim. Şaka değil gerizekalılar. Oğlum tüm perdeleri niye kapattın? Açsana şunları. Anne sakın. Eğer açarsan bizi duyar ve buraya gelir. Ya aç oğlum şu perdeleri. Sınav sonuçları açıklanmış. Baktın. Anne sen ne yaptın? Seni duydu, buraya geliyor, hissedebiliyorum.
Şşş, ses kesildi gitti galiba. Evladım sınav sonuçları açıklanmış. Açsana bir sonucunu. La Ayşe teyze manyak mısın? Nasıl girdin buraya ya? Oğlum açsana sonucunu bir bakalım. Ya teyze yürü git önce kendi çocuğunun sonucuna bak ya. Açsana bir oğlum bakalım sonucuna. <laughs> Aman oğlum bu sene olmaz seneye olur, takma kafana. Şekerim bana bir kahve yapar mısın bol şekerli? Uf, rahatladım yine. Hocam kaçırdım da şu son anlattığınız yeri tekrarlar mısınız? Kanka neyini anlamadın lan? Aşırı kolay orası, anlatayım mı hemen? Cık, anlamadım değil, kaçırdım orayı, bir de sağ ol hocadan dinlemek istiyorum gerizekalı. Yani kanka o soruyu kendin bakarak bile anlarsın, aşırı kolay. Şurada bir üçgen var, görüyor musun? O üçgeni ters çevirip senin... <clears throat> Hocam ne diyor bana ya? Ya oğlum bir sus be, çocuk haklı, ne zaman biri soru sorsa çok kolay hocam. Oğlum bana soruyor bana, sen neyin artistindesin? Hocam bu kadar kolay da sormazlar. Sana ben bir 50 gireyim de sen gör gerizekalı. Şş, abi bana oyun aç lan. Kardeşim birincisi benimle düzgün konuş, ikincisi bilgisayarım yok. Ne demek bilgisayarım yok? Sen benimle taş... Alo kime diyorum? Ayrıca görmüyor musun odada bilgisayar yok. Ne demek yok lan? Nereye sakladın bilgisayarı? Oğlum sıkıntılı mısın? Nereye sokacağım bilgisayarı? Kes sesini, kesin misafir çocukları gelip de bulamasın diye bir yere sakladım. Bulacağım onu ben. Odamdan çıkmak için 3 saniyem var. Sünnet şapkası, panda, Barbie, bilgisayar yok. Ayşe teyze şu çocuğunu gel al yoksa ben bunun ebesini s**. Çocuklar ödevlerinizi çıkartın, kontrol edeceğim birazdan. Hayır ya kanka not almamışım ben, ödev olduğunu unuttum. Evet Ali senin ödevin nerede? Hocam ben not almayı unuttuğum için ödev olduğunu bilmiyordum, özür dilerim, bir daha olmaz. Hocam ben ödevi yapmayı unutmuşum, özür dilerim, gerçekten bir daha olmaz. Ben anlamam, ödevler sözünü etkiliyor, ödevi yapma, derse katılma, ne bu? Peki hocam özür dilerim. Çocuklar bu seferlik ödevleri yapmayanlara artı koyuyorum. Haftaya ödevleri yaparsanız artınız kalıcı olur. Ödevleri yapanlarsa haftaya ödevleri yok. İyi dersler. Abi bilgisayardan kalkar mısın? Benim sıram geldi artık ya. Tamam yarım saate kalk. Bak sakın. O harekete çok sinir olduğumu biliyorsun. Sen kaşının. Bitti, sen şu an bittin. Sen yoksun şu an. Yok puf. Şş, hadi marketten abur cubur al gel de abi kardeş bir korku filmi izleyelim. Oley be, tamamdır abi hemen gelirim. Abi benim tuvaletim geldi de korkuyorum, sen de gelir misin? Tamam ben seni kapıda beklerim, git sen. Abim korkma, buradayım ben. Ha abi ışık gitti abi, ne olur kapıyı aç. Bir daha hareketi yapacağım mı? Anne yok bir şey, abim gelsene, şakaydı. Ya oğlum neredesin? Kaç defa diyeceğim sabah kalktığında şu yatağını topla diye. Neyse oğlum kahvaltı hazır, neredesin? Git ekmek al gel. Anne sen demeden ekmek almaya gitmiştim geldim, niye bağırıyorsun? Allah Allah, kahvaltı hazır, hadi gel masaya. Oğlum o telefonu bırak biraz ders. Ha anne soru çözüyordum da bir şey mi istiyorsun? Kedinin kumunu değişecekti, kalk onu değiş. Ders oturmadan onu hallettim bile. 35 kere 512. Ha? Al işte hepsi o telefon yüzünden, düzgün ders çalış. Uf, rahatladım.
Alo kanka, sizinkilerden izin alabildin mi? Aldım kanka aldım, yoldayım şimdi, geliyorum, bir şey lazım mı? Kanka içecekleri alsan yeter, ben abur cuburları aldım. Tamamdır, fazla almadın değil mi? Bak bitiremeyiz sonra. Oğlum saçmalama, sabaha kadar sohbet ederiz, film izleriz, oyun oynarız, biter yani. Kanka istiyorsan bir iki tane film izleyelim, abur cuburlar nerede? Ha kanka mutfakta kahverengi dolabın ilk çekmecesinde. Buldum kanka, istiyorsan bir tane bildiğim aksiyon filmi var, çok iyi, onu açayım. Oğlum daha paketi açmadım, kaplan mısın ona sorlama kanka, bir daha gelmeyeceğim size ya. Kanka bak bence senin dediğin filme gitmeyelim. Evet bu soruyu... Ya Ahmet yeter artık be, bir sus. Oğlum hayır, o çok sıkıcı. Hocam çok özür dilerim, bir daha konuşmayacağım. Oğlum bu kaçıncı ya? Dır dır konuş. Ödevleri eksik yap. Derse katılma. Beyler zemindeki mermerin desenleri asimetrik, fark ettiniz mi? E tabi halı olmayınca mermerin desenlerine bakıyor. Ya bizdeki de kafa, bu ne sabahtan beri konuşuyor, özür de diledik. Aman takma oğlum, senden giriyor benden çıkıyor zaten. Bir daha konuşursan doğru müdüre. Çocuklar bu arada bunu hepiniz için söylüyorum, üstünüze alınmayın. Aynen ağzımıza sıç sonra üstünüze alınmayın, geri zekalı. Evet çocuklar, biliyorsunuz yarın bayram. Güzelce dinlenin, bol kitap okuyun, ailenizle vakit geçirin. Şimdiden iyi bayramlar hepinize. Hocam çok teşekkür ederiz. Size de iyi bayramlar. Ama öyle bir ödev verdiniz ki nasıl yapacağız dediklerinizi? Ali abartma, alt üstü 1000 soru ödev verdim. Hı, aynen ya, bayağı az. Ya hadi 1000 soruyu geçtim. Her sorunun altına nasıl çözdüğümüzü yazarak anlatmamızı istemişsiniz ya. Oğlum ben nereden bileyim cevap anahtarından bakıp işaretlemeyeceğini? Hocam sesiniz benim odama kadar geliyor. Ne oluyor burada? Ya hocam 1000 soru ödev verdi ya. Diğer hocaların verdiği ödevler toplamının 5 katından daha fazla. Yuh, 1000 soru ne? Çocuklar şimdilik bu ödevi yapmayın ama diğer hocalarınızın verdiği ödevi yapın. Hocam ilk başta siz çözmek istersiniz belki 1000 soruyu. İyi bayramlar çocuklar. Oğlum hadi hazırlan, bayrama amcanlara gidiyoruz. Harbi mi? Tamamdır, 5 dakika hazırlanıyorum. Amcacığım bayramın mübarek olsun. Sağ olasın canım yerim, senin de bayramın mübarek olsun. Sağ ol amcacığım, teşekkür ederim de bir harçlık falan yok mu? Aa az daha unutuyordum, şöyle bir... Al bakalım harçlığını. Hah sağ olasın. Ya amca 5 lira ne, Arda'ya 100 lira verdin demin. Oğlum sen kocaman adam oldun, o çocuk yani kendine oyuncak oyuncak alır. Ya amca senin mantığını... Anne kalk gidelim ya. Abi sen hiç para toplayamadın sanırım. Ben tam 500 lira topladım. İstersen dışarı çıkalım. Hem senin o istediğin kulaklığı alalım hem de bir yemek yiyelim. Ne diyorsun? Harbiden mi lan? Ben hem zaten oyuncak oynamıyorum artık. <laughs> Oğlum çok sağ ol lan. Bize geldiğinde bilgisayar full senin. Hadi gidelim. Oğlum şu odanı topla, birazdan Fatma teyzenler gelecek bayrama. Hayır ya, şu canın annesi Fatma teyzem, anne ne olur söyle gelmesinler. Oğlum öyle şey mi olur, yoldalarmış zaten. Tamam bak gelirlerse ben yokum, görmedin beni. Gel Fatmacığım, hoş geldiniz. Can abin içeride oyun oynuyor, geç istersen yanına. Aha işte şimdi sıçtık.
Uzatmaya hiç gerek yok. Misafir çocuğu geleneklerine bağlı olarak gününü nasıl daha beter bir hale getirebilirim onu araştırdım. O yüzden şimdi sana birkaç şey söyleyeceğim. Oğlum ne oluyor lan, kendine gel. Kes sesini, önce şu bilgisayardan kalkıp benim en sevdiğim oyunu aç. Sonra kekmek bir şeyler getir, yanında da su olsun. Ya bir de şu klimayı aç aç, yandık bittik. Kardeşim şu arkandaki kapıyı görüyor musun? Salak mısın? Az önce oradan girdim ya zaten. Ha o zaman o kapıdan aynı hızla defol git şimdi. Çocuklar şimdi yoklama alıyorum, herkes dikkatle dinlesin. Çok iyi, sıra bize gelene kadar kimse here demezse ilk biz diyoruz, tamam mı? Bana uyar da nasıl söyleyeceğiz? Sakin olacağız, yüksek ve gür bir sesle söyleyeceğiz. İngilizceden sonra öğle teneffüsü var, kantine uçalım. Sen ne diyorsun be? Ya söylerken sesimiz çatallanırsa? Hayır öyle bir şey olmayacak, korkma. Aha sıra bize geliyor. Hadi oğlum, o kadar hazırlandık. Evet Mehmet. <coughs> Here. Burada. Ya bir sik bırak ya. Son olarak çocuklar, bu arada dersin bitmesine kaç dakika var? Bakayım hocam, 2,5 dakika falan var. Nasıl yani hocam, daha en az 10 dakika falan var ya. Ne? Hocam vallahi yalan söylüyor. Arda sakin olun. Berke seni şöyle tahtaya alalım. <laughs> Efendim hocam, ne oldu? Evet arkadaşınız Berke bundan sonra teneffüslere 7,5 dakika geç çıkacak. Nasıl yani, ne alaka hocam? Sırf gözüme girebilmek için saat yanlış söyleyip milleti teneffüste bekletiyorsun. Al bundan sonra kendin beklersin. Gerizekalı. Evet çocuklar, şimdi çok önemli bir konuya gireceğiz. Herkes burayı çok dikkatli dinlesin. Hocam önce tahtanın solundakileri yazsak. Olmaz oğlum, burası çok önemli. Ben zaten yazmanız için süre vereceğim. Aman. Yani bitkiler... Oğlum bırak o kalemi. Hocam elinizde bir şey yok ki, ne fırlattınız? Ha aferin, dersi takip ediyorsun ama burayı dinle bak, ben süre vereceğim diyorum. Ne uzattın be. Tamam hocam ben dinliyorum. Evet bitkilerde foto yer kalmamış. Sol tarafı yazdıysanız siliyorum. Hocam siz demediniz mi süre vereceğim diye? Oğlum yani aralarda yazsaydın sen de. Ya geri... Senin ben ebeni s**. Anne beni sabahın köründe uyandırma, yatacağım biraz. Yok oğlum, yarın hafta sonu zaten, niye uyandırayım? Anne! Anne! Ay ne var be, ne bağırıyorsun? Yani ne yapıyorum ben, uyandırma demedim mi? Şu kadarcık sesten nasıl rahatsız oluyorsun? Uf, nereden çıktı bu temizlik şimdi? Oğlum yarın evi temizliğe gelecekler, böyle pis mi görsünler? Ya... Gençler geçenlerde bir sivit almışım. Bir dakika bir dakika. Nerede? Pardon, soran kişiyi arıyordum da. Bravo, yaşına göre çok iyi espri. Neyse. Sonra AVM'ye gittik ütü masası bakmaya. Soran oldu mu? Annen sordu. Ne diyorsun lan sen? Yo ciddiyim, ara anneni hoparlörde sor. Allah Allah. Dıt çıks. Ha, alo anne, sen Ali'lere ütü masası ile ilgili bir şey sordun mu? Ha oğlum evet, senin ütü masası koleksiyonun var ya, Ali'nin annesi dedi ki yeni model çıkmış, onu almaya gidiyoruz, onu sordum ben de. Kanka ütü masası koleksiyonu. Kanka ütü hobi şey olarak. Soran oldu mu? İt.
Hayır kanka bak sen beni dinle. Çıkışta önce bir... Son olarak... Oğlum yeter artık be, sabahtan beri dır dır konuşuyorum, bir sus. Ha aynen hocam tamam. Önce burger, ondan sonra bir Luna Park'a falan gideriz. Oğlum kime diyorum, sussana. Bence öyle yapalım. Sen ne diyorsun? Tövbe tövbe. Evladım sen sıkıntılı mısın? Hocam aslında evet biraz üzgünüm ya. Sevgilimden ayrıldım da. Ana harbiden mi? Evet hocam daha yeni ayrıldık. Hadi ya. Bana ne oğlum, çık müdür odasına. Hocam kusura bakmayın da çıkarım. Merhabalar efendim, siparişinizi alabilir miyim? Ben iki lahmacun bir ayran alayım. Ben de aynısından ama lahmacun acılı olsun. Tamamdır, sizinkiler acılı. Küçük bey siz? Ha. Bizim ne yiyeceğimizi biliyorlar, neden söylemediler? Sanırım artık kendimiz söylememiz için. Alo, ne yapıyorsanız çabuk yapın. Tamamdır, ben hemen söylüyorum. Ha? Şşş, henüz olgunluğa ulaşmadık. Anne sen söylesene. Oğlum koskoca adam oldun, kendi yemeğini söyler misin artık? Hiçbir şey yemeyeceğim ben. Abisi bize bir pizza bir de kola. <laughs> Çocuklar ben artık yoruldum, sizin bir ödev kontrolcüsüne ihtiyacınız var. Hocam lütfen ben olabilir miyim, ne olursunuz. Ahmet kusura bakma oğlum. Yağmur sen ol istiyorsan kızım. Ben mi? Tamam hocam olur. Arkadaşlar ödevleri çıkarın. Kanka yaptın mı ödevini? Kanka biliyorum birçok soru yapamadım. Tamam ben sana artık uyuyorum, çaktırma. Biliyordum lan böyle yapacağını. Aa. Ahmet ne oluyor lan? Şşş kanka çıkışta yanıma gel, hepsini anlatacağım söz. <sighs> İşte böyle oldu. Hani Yağmur'la anlaştınız, sen ödev kontrolcüsü olabilmek için onun kılığına giriyorsun. Onun da matematiği çok iyi olduğu için derslere girmiyor, öyle mi? Aynen, nasıl plan, zekice değil mi? Sadece ödevleri kontrol edebilmek için kızın kılığına mı giriyorsun? Yani sen şimdi öyle deyince... Yağmur sen? Ha, benim konularım çoktan bitti ya, girmesem de olur. Peki hiç yok yazıldığın aklına geldi mi? Ha o konu şey... Sizin ben kafanızı